Bugün sizlerle birlikte tekrardan yapacağız. Wither iskeletleri baş belası. Ben bir gideyim. Bunları göstereyim size. Ben bir game mode alayım ben. Şu affedersiniz bu OE'ler var ya, OE'ler. Buraya gitmeme izin vermiyorlar. OE'ler. Allah'ın OE'leri. Çık. Şöyle. Lan. Uyuma kardeşim, uyuma uyuma. Her gün uyuyorum. Gideyim bir. Yuh yuh. Dolmuş. Sandık böyle. Bunun arasında ne var göstermeyeceğim. Böyle kocaman şey işte. Şurada yapalım. Ben bir game moda geçeyim bir dakika. Birader depolama alanı yoktu. Ben de hızlı yapacağım. 10 dakikalık sürer. Aldım bunu. Yeniden doğma noktasını ayarlayayım. Küfür edeceğim şimdi var ya. Götüm ye. Tövbe estağfurullah. Haydi haydi. Çok sinirleniyorum he. Şöyle. Ah ah ah. Aa, burada görünmez blok var. Yapma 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 yapma. Hayır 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 hayır. Şuradan şöyle galiba. Heh, tamam. Oo, burası olmuş. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aga yapılmıyor ki. Ben bir şey yapmıyorum. Abi orada ölüyor ya. Abuk sabuk yapmışlar orayı. Bak şuna bak, şuna bak. Yapmıyor aga. Allah Allah. Alem misin ne şeysi ya. Lan. Ölme lan sen de.
1, 2. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oha ya. Abi sövmelik he. Lan mal o. Tövbe ezan okunuyor. Orada nasıl kalıyorsun ya? Dur sen de be. Şimdi ananı... Aga sövdürecekler kendilerine he. Çık. Lan mal! Noob muyum kardeşim ya? Şimdi ben ananı var ya. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyye Muhammedin ala ve ali. Aga ben game mode'a geçeceğim. Ben buraya yapmış anlamını yapacağım. Game mode'a geçeceğim ben. Ben buraya yaptım. Ben buraya saymam aga. Aga orada hiçbiri biz yapamıyoruz ki ya. Ama affedersiniz göt gibi tövbe tövbe şey gibi parkur yapmışlar ya. Tekrardan düzenleyeceğim ben bunu. Buraya gelecek. Buraya gelecek. Bu kadar ya. Gel tekrar yapayım. Bu da yapamazsam var ya falan gibi söverim he. Game up 1. İstanbul'da da kar yağdı. Oynayamadık ki. Çocuklar bitiriyor ya. Hiç sevmedim şey. Veletler. Heh. Ne oldu ya? Bak parkurda sıkıntı yok. Beklemeye gerek yok. Bu arada o parkuru bu parkuru ben yapmadım ha. Arkadaşım mı ne yaptı? Aa dur dur. Hayata yanına geçmedim. Bekle. Kafa kalmadı ki. Ya mal. Tövbe tövbe. Game mode yazıyor alt üstte ya. Mose yazıyor aga. Lan. Bu benim hatam olacak ha. Heh bak sıkıntı yok.
Bak buradan sonra buraya geç. Ha, zormuş. Bismillah. Tamam öl öl vallahi. Bu benim hatam. Parkuru ezberledim ha. Hayır, ben geçtim buraya. Ben saymam aga. Aga götüme benziyorsan göte sokulacak ha. Tövbe tövbe. Ben geçtim. Ben geçtim sayarım aga. Saymam ben. Oraya oradan gelirim. Ben saymam. Ben buradayım. Ben saymam. Şimdi sayarım. Burada da ölürsem var ya fena söverim ha. Heh. Burada da Wither iskeletleri falan var. Orada silah affedersiniz mal gibi yaptım. Lan vurma vurma. Götü olan vurma. Lan mal. Allahümme salli. Kaşını he. Tableti kıracağım şimdi. Benim hataydı. Kaşını he ya. Checkpoint'a affedersin checkpoint bir bok yapmışlar ya. Yatak yapmışlar. Veya yatak beni. Gel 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 başım belası sen eksik gel. Gel. Orada silah var benim. Abi kovalıyor mübarek. Seni öldürürüm he. Yeter ya. Oynamayacağım he. Bu yarram iskeletler beni öldürüyor mu ya? Küfür etmek istemiyorum var ya. Ne ben küfür etmem. Bunun yüzünden ediyorum ya. Çık yukarı. Allah Allah. Hiç etmem ben o küfürü he. Valla. Ettiriyor aga ya. Al. Al. Ölürsen var ya. Ya mal ne vuruyor? Göt. Allah Allah.
Yok oğlum, gitti ne oğlum? Beynini yapayım senin ya. Seviyesi yok oğlum. Tamam. Adam götüme vuruyor ya. Gel. Gel beyinsizler gel. Hayır ya. Abi o sandığa koymam lazım. Bir planım var. Gel. Lan vurma vurma. Bak şerefsize bak ya, gelmemiş he. Ben bunun nesini söyleyeyim. Gel. Gel şuraya. Lan vurma vurma. Lan bu götoşlar sinir ediyor adamı. Hayır. La koyuyordum. Koyamadım ya. Bak öyle yapacağım ben. Plan öyle. Bakayım. Gel gel. Ben bunu yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Lan koyamadım. Vallahi koyamadım lan. Böyle bunu planlıyorum işte. Gel gel gel. Gel lan buraya. Burada da şalter gerek. La vuramıyorum ki abi ya. Vuruyor ya. Gel. Dur şu şey yapalım. Lan oğlum gitsenize siz oraya. Senin ananı var ya. Gelmiyor he. İnadına gelmiyor. Aç lan kapıyı. Gel. Aa. Hepsi geliyor. Vidir bak kaşınıyor ya o. Başı mı ne o, kaşınıyor ya o. Başı da öldü zaten. La izin vermiyor ki kardeş. Abi vuramıyorum ki ya. Ananı var ya. Haydi haydi. Lan mal mısın ya? Abi benim hızlı gitmem lazım. Hızlı giderse vuramazlar. Gel gel. Şimdi Ya vurma vurma. Abi vuramıyorum ki, uçuyor. Gel. Seni var ya fena yaparım he. Çık. Hadi hadi hadi. Bak orada şey var. Görünmez blok var. Bunun üstüne çıkacağım ben. Hayır hayır. Yokmuş. Yok var galiba, bilmiyorum, bakacağım. Gel gel gel. Lan git. Oha nasıl vuruyor? Ebesini tam nikahına vuruyor ya. Ah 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 ah. Bakı buldum. Bakı buldum. Vallahi bakı buldum. Şşt, gel gel. Gelin buraya. Hayır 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 ya. Ya abi ne güzel yaptım bu. Emin mi? Öyle abi. Öyle. İzin veriyorum Allah. Bak kuduruyorsunuz he. Oh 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 yaptım yaptım. Oh oh. Ne oldu lan, makadıma soktum malları. Ha ben nasıl geri döneceğim? Al şalter alalım. Ben nasıl geri döneceğim şimdi? Şu kıralım abi şunu. Aa, oğlum bunu yapanı var ya. Nasıl geri döneceğim ben şimdi? Hadi ya uzanamıyorum ki oraya. Uzanamıyorum. Oraya uzansam koyamıyorum ki ya. Dur dur. Aklıma bir fikir var bak. En yakın oraya koyayım, oradan alabileceğim. Mantıklı he. Hadi lan silahsız bitiriyorum. Güzel silah yok ya, AK var. Hadi sen de be, bir saattir gülüyor. Seni var ya. Hayır abi vermesi gerek ya. Hayır ben saymam. Aga ben saymam. Ben alacağım bunların aynısını. Bana ne? Saymam. Lan mal. Give. Up. Just.
Jest. Bu kadar. Tamam. Şimdi öleceğim. Şimdi öleceğim ben. Neyse. Gel lan. Gelin lan. Tamam, öldük. Gel. Heh. Tamam. Oyun bug'ını bulduk. Ben saymam. Ben saymam aga. Aga şalter gitti ya. Ya havle. Şalter. Nasıl yazıyor lan o şalter? D. Şalterin İngilizcesi mi? C. Yok la, yok yok. S. Z. Arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar ben evdeydim de annem aradı. Onu cevapladım. Geldim. Ben o şalteri alırım. Evde tek mi zaten? O yüzden. Neyse. L K K K N V X S. Game mode 1. Ben onu alırım. Çık. Geberin lan. Şerefsizler. Şu kılıcı alacağım ben. Tamam. Silah alayım. 10, 9, 8. Şalter yok. La hangi tövbe, hangi şeyini soktunuz lan? Şalter yok. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bay bay. Tamam. Tamam, şimdi şey yapacağız. Game mode. Game mode 0. Şimdi şu yukarı çıkacağız. Hepsini öldüreceğiz. Gel bakayım. Gel gel.
Kasıyor. Şunun mermisini dolduralım. Gel gel. Ya abi yapamıyorum ki ya. Sen ananı... Çık lan çık çık. Allah'ın göt hoşu. Gel gel. Senin var ya fena yaparım he. 64 tane şalter vermedi ya. Giyip. Game mode. Yaz bire. Seni bırakacağım be. Ben 64 tane alacağım. Bana ne kanka? 64 yapmaz da 5 tane yeter bana. 8 tane yeter bana. Al. Bir sandık alalım. Bir tane daha alalım. Hadi o da. Şöyle var ya. Geç. Yapamıyorum ki abi. Şeyi kadar zorlamış ya. Gel lan gel. Bir bir alacağım. Gel bakay. Gel gel. Şşt, buradan gel buradan. Bak kaşınıyorsunuz he. Gelin şuraya. Lan hayır hayır. Tek şeyim kaldı. Sadece o tuşa basmak ve. Gel gel. Şşt, gel gel gel. Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Yaptım. Ya aga ben saymam. Ben saymam yaptım. Vallahi saymam. Gel. Kaç. Hayır.
Aa, bitti. Bitti. Ne oldu lan? Bak adama soktum malları. Dur. Dur dur. Ne oldu lan? He? Ne oldu? He, ne oldu? Bakarsınız öyle mal mal. Yes be. Kazandık. Şükür. Ne diyor? Winner, yani kazandınız, ödülünüzü alınız. Oha, bir sürü ödül var. Alalım. Zümrüt falan var. Bazı zümrüt yeterli olmaz ya, boş ver. Elmas alacağım. Çık çık. Abi ya ne güzel yaptım ya. Çok iyi de. Tamam. Şimdi ben tekrardan inadına gitmek istiyorum. Evet arkadaşlar, video bitti. Durun. Lan. Neyse arkadaşlar, video bitti. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bu sandıktan geçtik. Öbür videolarımızı izleyebilirsiniz. Ve öbür videoda ne çekelim yorumlara yazın ve görüşürüz. Bay bay.